Dilerseniz örneğinizde birazcık farklılıklar yapalım. Misafirle şu anda yaptığımız bir telefon görüşmesi sonucunda misafirin elinde bir hediye sertifikası bulunduğunu ve konaklamasının son gecesinin bedelsiz konaklama olacağını öğrendik. Bunun için konaklamasının sadece son günündeki fiyatın rack fiyatından complimentary bir fiyata dönmesini ve giriş sırasında check-in yapan arkadaşa misafirin elindeki hediye sertifikasını alması gerektiğini hatırlatan bir mesaj bırakmayı nasıl yapacağımızı görelim. Sol alt köşedeki Days seçeneğiyle misafirin konaklamasının son gününe gelip son gününden sonraki bütün günler için Days After seçeneği işaretliyken fiyat kodunu rack'ten complimentary olan bir fiyat koduna çeviriyoruz. Fiyat kodlarının tanımında pazar kodları farklı olduğundan dolayı sistem bize son gecesi için misafirin pazar kodunu da rate kodundan gelen pazar koduyla değiştirip değiştirmeyeceğini soruyor. Buradaki tercih kullanıcıya aittir. Rate kodu ve rate amount bölümlerinin artık sıfırlandığını ve ilgili alanların kırmızıya boyandığını şu anda görebiliyoruz. Grid ekranı üzerinden misafirin konaklamasına ait tüm günler için hangi gün ne kadarlık bir indirim olacaksa bunların takibini yapabiliyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken bir nokta, on iki Ocak günü için misafirden herhangi bir oda bedeli alınmayacağına rağmen on beş liralık bir ekstra ücretin tahsil edileceğini görebiliyoruz. Aynı şekilde de kişi başı on Y T L'lik var olmayan oda gelirinden bir kahvaltı ayırmaya çalışacağını sistemin fark edebiliyoruz. Bu durumda ayın on ikisi için bağlamış olduğumuz kahvaltıyı hariç tutup eğer bir değişiklik yapılacaksa Fix Charge aşamasından on beş liralık bedeli de eğer kaldırmamız gerekiyorsa yine Days fonksiyonuyla kaldırabiliyoruz. Giriş sırasında hediye sertifikasını vermesi için check-in sırasında giriş, giriş yapacak kullanıcıya uyarı verdirecek mesajı ise notlar altında rezervasyona not ekleyerek bu notun kategorisini de check-in mesajı olarak belirterek yazabiliyoruz.
Her zaman olduğu üzere OK'ye basarak rezervasyonumuzu kaydediyoruz. Misafirin rezervasyonu ile ilgili biraz da fatura yönlendirmesi örneği yapalım. Konaklaması boyunca misafirin oda ve kahvaltı bedelinin Protel Bilgisayar A Ş tarafından karşılanacağını ve diğer tüm ekstraların ise acenteye faturalandırılması gerektiğini Fidelio'ya nasıl işleyebileceğimizi görelim. Billing Instructions aşamasından daha önceki örneklerimize girmiş olduğumuz tüm departman kodları için ufak bir değişiklik yapmamız gerekiyor. Bütün departman kodları yerine sadece oda, oda indirim ve oda iptal, kahvaltı, kahvaltı indirim ve kahvaltı iptal departmanlarını seçerek Protel bilgisayarın yönlendirmesini değiştirebiliyoruz. Tekrar yeni bir giriş yaparak yine aynı tarih aralığında odayı, oda indirimi ve oda iptali ile kahvaltıyı, kahvaltı indirimi ve kahvaltı iptallerini hariç tutarak tüm departman kodlarını dahil ederek yeni bir fatura yönlendirmesini Acente Turizm Seyahat A Ş adına yapabiliyoruz. Acente Turizm ve Seyahat A Ş'nin vergi numarasının girilip girilmediğini ise Edit Profile aşamasından Acente Turizm'in profil kartına erişip buradan tanımlayabiliyoruz. Guest Card Info altından V A T Number seçilerek vergi numarası girişi gerçekleştirilebiliyor. Days fonksiyonu ile misafirin rezervasyon kartındaki birçok alan değiştirilebilir. Örneğimizi ilk üç gece Protel bilgisayardan kalacak ve son gece ise Acente Turizm üzerinden geceleyecek şekilde değiştirmemiz gerekirse, Profiles aşamasına geldiğimiz zaman profillerin altında yer alan Days seçeneği ile tüm günlerden acentayı çıkartabiliriz. Rezervasyonun son gününe ilerleyip sadece bir gün için acentayı bağlayıp Protel bilgisayarı da son gününde çıkartabiliriz. Bu ekranda da zaten sağdaki change'lerin altındaki çarpı işaretleriyle profillerde bir değişiklik olacağını görebiliyoruz. Rezervasyonun ana ekranına döndüğümüz zaman da Company ve Travel Agent bölümlerinin kırmızı olduğunu ve sol alttaki Days'den hangi rezervasyon günü için hangi profilin bağlı olduğunu takip edebiliyoruz. Dördüncü günü için sadece acente bağlıyken üçüncü güne geri geldiğimiz zaman Protel bilgisayar, ikinci günde ve birinci günde de sadece Protel bilgisayarın bağlı olduğunu görebiliyoruz.
Misafirin rezervasyon kartından profil değişikliği yapılabileceğini az önce görmüştük. Dilerseniz rezervasyon kartının içine girmeden de profiller üzerinde değişiklikler yapabilirsiniz. Örnek profilimize bir değişiklik yapmak için sol alt köşedeki ağaç görüntüsü üzerinden Sürgit soy ismi misafiri bulup Profile Details üzerinde adres bilgilerinde oynama yapabiliriz. Aynı şekilde detaylar altından Linked Profiles ile bu rezervasyona bağlı şirket ya da acentaları listeleyip bu acenta ya da şirket profillerinde de değişiklikler yapılabilir. Alttaki H T M L'e yeni pencerede açılması seçeneğiyle tıklama yapıldığı zaman bu sefer acenta ya da şirketin geçmişte var ise ya da gelecekte var ise farklı rezervasyonlarına da erişebiliriz. Alttaki H T M L görüntüsünü tazelemek için hemen ağaç görüntüsünün üzerinde yer alan ünlem işaretini tıklamak yeterlidir. Misafir arayarak dokuz Ocak günü gelmesi beklenen rezervasyonunun aslında sekiz Ocak'ta gerçekleşeceğini, yani sekiz Ocak günü giriş yapacağını belirttiği zaman Fidelio üzerinden bu rezervasyon nasıl bulunur, nasıl düzenlenir? Bir de onları görelim. Fidelio üzerinde herhangi bir ekrandayken F on tuşuna basıldığı zaman ya da Windows seçeneğinden Close All opsiyonu ile Fidelio ana ekranına geri dönüş yapar. Update rezervasyon ekranı bizi rezervasyon gridi olarak adlandırılan rezervasyon listesine götürür. Buradaki seçenekler arasında girişler, içeride kalan misafirler, çıkışlar, bekleme listesi, kuyruktaki odalar ya da herhangi bir oda rezervasyonu olmayan finansal hesaplar listelenebilir. Giriş yapacak misafirlerimize baktığımız zaman sistem tarihi sekiz Ocak olduğunda otomatik olarak bugünün tarihi gözükecektir. Buradan dokuz Ocak günkü rezervasyonlar listelenerek misafirin istenilen rezervasyonuna ulaşılabilir. Edit seçeneğiyle bu rezervasyonun içine girip giriş tarihini ayın sekizine çekebiliriz. Buradaki uyarıda yedi yüz üç nolu odanın misafire blokajda olduğunu ve şu anda kirli durumda olduğunu görüyoruz. Bu odayı seçmek istediğimizden eminsek eğer evet seçeneğiyle devam edebiliyoruz. Sıradaki uyarıda ise misafirde var olan fatura yönlendirmelerinin de yeni giriş ve çıkış tarihlerine göre değişeceğini sistem bize söylemekte. Bu uyarıya da evetle teyit veriyoruz. Tekrar kaydettiğimiz zaman artık misafirin giriş tarihi sekiz Ocak günüdür.
Tesisin isteğine göre özelleştirilebilecek olan grid ekranlarında artık misafirin oda numarasının yanı sıra oda durum bilgisinin kirli ya da temiz olup olmadığını ya da odanın şu an için boş olup olmadığını görebiliyoruz. Eğer bu misafir check-in için karşımıza gelmişse yedi yüz üç nolu blokajlı odanın şu anda kirli ama müsait bir oda olduğunu buradan fark edebiliyoruz. Yine de sistem check-in tuşuna bastığımız zaman kirli bir oda için bizi uyaracaktır. Eğer check-in işlemine devam etmek istiyorsak evet seçeneğiyle sisteme bu odayı check-in yapabiliyoruz. Eğer hayır dersek giriş işlemi iptal edilecektir. Kat hizmetleri kullanıcılarına bu odanın bir an önce temizlenmesi gerektiğini bildirmenin en kısa yöntemi Options altından Add to Queue ile odayı bir sıraya koymaktır. Bunun takibini housekeeping çalışanları Queue Rooms altından yapabilir. Queue Rooms'a geldikleri zaman şu anda sırada olan odaları görebilirler. Ekranın az özelleştirilebileceğinden az önce bahsetmiştik. Bu ekranda bu odanın ne kadardan beri bekleme listesinde olduğunu görmek istiyorsak, ekrandaki boş bir yere sağ klik yaparak özelleştirme menüsünü açıp Time on Queue alanını bulup buraya ekleyip bunu ileride de başka kullanıcıların görebilmesi için yetkimiz dahilinde kaydedebiliriz. Artık Queue Rooms'a geldiğimiz zaman bu odanın ne kadar süreden beri queue'da olduğunu görebiliriz. Housekeeping çalışanları odayı okeylediği zaman yine Options üzerinden Delete from Queue ile bu odayı artık queue'dan çıkartabilirler.